Merhaba. Bir aylık bir aramızdan sonra kocaman bir şeyle girdim. <laughs> Bugün kahvaltılık sos yapacağız. Kışlık kahvaltılık sos yapacağız. Yani kahvaltılık sos yapacağız aslında. Her neyse. <laughs> Dediğim gibi kolay tariflerden sonra böyle büyük bir tarifle, yani biraz daha uğraşlı bir tarifle döndüm. Ama yaptıktan sonra ben kısa kısa atacağım için aslında bunun bu kadar da zor ve zahmetli olmadığını göreceksiniz siz de. O zaman hiç bekletmeden malzemeleri görelim. Bakalım bugün neler başaracağız. 2 kilo domates, 2 kilo patlıcan, 2 kilo kırmızı biber, yarım paket poy. Bu ölçülerde 1 bardak şeker, yarım bardak tuz, istediğiniz kadar ceviz ve bir baş sarımsak. O zaman başlıyoruz. Kırmızı biber ve patlıcanlarımı güzelce yıkayıp bu şekilde fırın tepsisine yerleştirdim. 250 derecede pişene kadar fırınlayacağız. Domateslerimi kabuklarını da soyarak bu şekilde minik minik doğradım. Şimdi onları rondodan geçireceğim. Sadece ihtiyacımız olan böyle kocaman bir tencere. Rondodan geçirdiğimiz domatesleri bu tencereye döküyoruz. Kırmızı biber ve patlıcanlarım pişene kadar ben de domateslerimi ocağa koydum ve altını açtım. Biraz suyunu çekmesi gerekiyor çünkü. Böyle de dibi tutmasın diye ara ara karıştırıyorum. Yavaştan biberlerim ve patlıcanlarım pişmeye başladı. İyice pişmesi için böyle bu şekilde bıçakla deliyorum. Biberlerim yaklaşık bir 50 dakika süreyle pişti. Biraz soğuması için çıkardım. Patlıcanlarım hala pişmeye devam ediyor. Birazdan böyle bu şekilde kabukları soyuluyor zaten. Öyle soyup içini temizleyip rondoya atacağım. Kabuklarını böyle soyduktan sonra içini de şu şekilde ayırıp temizliyoruz. Aynı işlemi diğer bütün biberlere yapacağız. İçinde hiç tohum kalmayacak şekilde iyice temizliyorum. Bu şekilde tüm çekirdeklerini çıkardıktan sonra, böyle kabuklarını da soyduktan sonra kenarda böyle biriktiriyoruz.
Tüm biberleri böyle ayıkladıktan sonra, tabii bu çekirdekleri alacağım birazdan. Siz de çekirdek bırakmamaya dikkat edin. Çekirdekler ele yapıştığı için böyle ayrıca bir su hazırladım. Ayıkladıktan sonra elimizi bu suda gezdirip daha rahat ayıklamanıza yardımcı olabilir. Bunu da söylemek istedim. Patlıcanlarım biberlerden daha çok fırında kaldı. Yani 1 saat 10 dakika gibi bir şey ama iyice pişmiş görüyorsunuz. Şimdi biberlere yaptığım aynı işlemi patlıcanlara da yapacağım. Patlıcanlarımı da böyle soyduktan sonra böyle ortasını açıp içindeki çekirdeği sıyırıp kenara ayırıyorum. Domatesim bu şekilde suyunu çekti. Size de göstermek istiyorum. Bayağı da azaldı zaten. Böyle bir salça kıvamını aldı. Şimdi diğer işlemimize geçiyoruz. Biberlerimi ve patlıcanlarımı soydum. Onları rondoya atıp döndüreceğim. Rondodan geçirdiğim patlıcanlarımı ve biberlerimi domatesime ekliyorum. Döndürdüğüm ikinci postamda üstten şöyle sarımsaklarımı ekliyorum. Daha sonra baharatlarımı tencereye ekleyeceğiz ve tekrar döndürüyorum. Sarımsaklı karışımı da ekledikten sonra, bu arada hala kaynamaya <laughs> devam ediyor salça. Teknik bir hatamız oldu. Güzelce özgürleşmesi için böyle karıştırıyorum. Şimdi baharatlarımı ekliyorum. Önce poyumu ekliyorum ve karıştırmaya devam ediyorum. Daha sonra şekerimi, tuzumu, en sonda rondodan geçirdiğim cevizlerimi döküp güzelce karıştırmaya devam ediyorum. Sosu böyle karıştırarak kaynatmaya devam ediyoruz. Daha sonra kavanozlara koyacağız. Bu arada salça kaynarken biraz sıçrayabilir. O yüzden dikkatli olmanızı da öneriyorum. Kavanozlarımın içine bu şekilde dolduruyorum.
Sıcak sıcak, hiç soğumadan kapaklarını kapatacağım. Verdiğim ölçüden böyle 9 tane kavanoz çıktı. Hemen sıcak sıcak kapaklarını kapattık ve üzerini şimdi örteceğim. Üzerlerini örtmeden size veda etmek istedim. Daha sonra da bunu kapalı bir alanda saklayacağız. Evet, kışlık soslarım bu şekilde hazır. Kahvaltıda mükemmel bir şekilde yiyebileceğiniz güzel soslar yaptım. Sizler de bu videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı sakın unutmayın. Ve mutlaka deneyin. Herkese afiyet olsun. Hoşça kalın.